İmam Hasan'ı zehirleyen, İmam Hüseyin'in başını kesip mızrağa geçiren bir ümmetten ne beklenir?
Imam al-Hasan and that beheaded Imam al-Hussein and raised his head on it. Can we expect them that they don't terrorize others?
Şimdi de oturup başkalarına terör estirmelerine şaşıralım mı? Benim bu sözlerim size birer nasihattir.
I will speak these words of mine. My advice, though I know it will most likely fall on deaf ears.
Fakat biliyorum ki büyük ihtimalle kulak vermeyeceksiniz.
For Abraham, Isaac, and Ismail, for Moses, Jesus, and Muhammad, the life of a single one of those little children, Jewish or Arab, is more sacred than your temple, your mosque, and your land.
Ama bilin ki İbrahim, İshak ve İsmail için, Musa, İsa ve Muhammed için o katledilen küçük çocukların her birinin hayatı ister Yahudi ister Arap olsun, sizin tapınaklarınızdan da, camilerinizden de, topraklarınızdan da daha mübarektir. Ve kesinlikle sizin gururunuzdan çok daha değerlidir.
Certainly more sacred than your pride.
Eğer İbrahim'in ve diğer peygamberlerin adlarını ağzınıza alacaksanız, o zaman onlar gibi davranın ve onlar gibi yaşayın.
If you are to use the name of Abraham and the prophets, then act like them, behave like them. How can a child of Abraham murder another child of Abraham?
Bir İbrahim evladı başka bir İbrahim evladını nasıl öldürebilir?
You are cousins, and you were the chosen of God.
Sizler akrabasınız ve siz Allah'ın seçilmiş halklarıydınız.
O nation of Muhammad, sallallahu alayhi wa alihi, O people of Palestine, the Arabs will not do anything to help you.
Ey ümmeti Muhammed! Ey Filistin halkı! Araplar size yardım etmeyecek. Bu artık gün gibi ortadadır.
This much is clear.